İki çocuk annesi genç kadın aldığı fazla kiloları bir türlü veremeyince yakınlarının acımasız eleştirilerine maruz kaldı. Artık güzel görünmüyorsun diyenlere öfkelenen genç kadın müthiş bir değişim yaşadı. Üstelik bu arada üçüncü bebeğini de dünyaya getirdi.
Güzel görünmüyorsun diyenlere inat hem üçüncü çocuğunu doğurdu hem de kilo verip form tuttu. Amerika'da yaşayan Chelsea Ashley, evli ve iki çocuk annesiydi. Son doğumdan sonra aldığı kilolarını bir türlü veremedi. Görüntüsü yüzünden olumsuz eleştiriler almaya başladı. Acımasız yorumlardan biri de artık güzel görünmüyorsun sözleriydi. Eleştirilere öfkelenen genç kadın fazla kilolarından kurtulmak için kolları sıvadı. Hemen kendine uygun bir diyet programı yaptı ve spora başladı. Azmiyle kısa sürede fazla kilolarından kurtulmayı başardı.
It goes on and on and on.
Genç kadın bu arada üçüncü bebeğine hamile olduğunu öğrendi. Gebelik döneminde verdiği kiloları yeniden alacaktı ama doğumdan sonra yine müthiş bir değişim yaşadı.